Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün D T S, D T C keseceğiz arkadaşlar. Ee, ortalama olarak bir saat falan D T C keseceğiz. Bakalım bir saatte, e, D T C slotu bize tam olarak ne atıyor? Elle keseceğiz arkadaşlar. Ba-, e, Genie'yi açmayacağız. Üçlü beşte gireceğiz. Yani coins'i iyi diyebiliyorum ama buradan, e, Raptor attıklarını söylüyorlar. Yani Raptor drop'u çok fazla yoktur tabii ki de. Yani bir göreceğiz arkadaşlar, Raptor atıyor mu atmıyor mu? Belki iki saate de çıkarabiliriz. Ama şu anda bir saat olarak hesaplıyorum. Bir saatlik farmımızı yaptıktan sonra sonuçları, e, size açıklayacağım arkadaşlar. Üstümüzde sıfır coins var. <clears throat> Üstümüzde sıfır coins var. Ve, e, kestiğimiz yaratık bugüne kadar kırk dört bin yedi yüz elli beş olmuş arkadaşlar. kırk dört bin yedi yüz elli beş, e, yazalım onu Maraş'a. kırk dört bin yedi yüz elli beş kesilen mob sayısı. Üstümüzde sıfır coins var. altmış level yapacağız arkadaşlar bu farmı Eslant'ta. Bir saat boyunca. Onun haricinde not almamız gereken yüz yirmi bir tane cam potu, seksen iki adet de, e, mana potu var. dokuz yüz altmışlık. Şimdiden herkese iyi seyirler arkadaşlar. Slotun coin oranı çok iyi arkadaşlar. beş K kadar bir coin satıyor. Siz de görebilirsiniz. dört yetmiş beş K civarlarında atıyor arkadaşlar. Ama tam olarak, e, nedir ne değildir, ne kadar kazanç elde edeceğiz bu slottan, dediğim gibi videonun sonunda belli olacak. Aynı zamanda da Potion of Soul atıyor. Bunları da tanesinin yedi K'dan falan satabiliyoruz arkadaşlar. Bulunduğum serverda. Bu arada Vega'da farm yapıyorum ben. Yani Vega'da yedi M'den falan rahatlıkla, e, yedi K'dan falan rahatlıkla satabiliyoruz arkadaşlar bu potları. Videoyu arada bir, e, açacağım arkadaşlar. E, R P R'ye gittiğim zamanlar açarım muhtemelen ya da üstüm dolduğu zaman.
E, hard disk kapasitemizin yetmeyişinden dolayı böyle bir şey yapıyorum. Kimse yanlış anlamasın. Geçen çünkü X L bir farm videosu çekelim dedik D T S'de komple göstermek amacıyla. Disk alanımızın yetersiz olmasından dolayı e, video yarıda kaldı. Bu yüzden de bundan sonra böyle bir önlem almak istiyorum. Herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, ilk R P'mizi yapıyoruz gördüğünüz üzere. E, şu ana kadar slottan e, hiçbir şey düşmedi desem yeri var. Yani çöp olarak hiçbir şey düşmedi. seksen bir tane görev materyali düştü. Onun haricinde beş tane kırdırmalık, pardon dört tane kırdırmalık shell düştü arkadaşlar. yedi tane mana potu, bin dokuz yüz yirmilik, dört yüz elli üç K'da para kastık arkadaşlar. R P R dahil olmak üzere şu anda. Slot'a tekrardan geri dönüyorum. Ee, kaç dakika oldu ona da bakalım. Ortalama olarak e, yirmi beş dakikayı geride bıraktık arkadaşlar. yirmi beş dakikayı geride bıraktık. yirmi beş dakikada e, dört tane kırılmalık shell, seksen bir görev materyali, yedi tane mana potu, dört yüz elli üç K'da e, R P R dahil bu arada dört yüz elli üç K'da para birikti arkadaşlar. Diğer R P R'yi yaparken tekrardan e, videoyu açacağım. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Arkadaşlar slota tekrardan geldiğimde acayip bir lag oluştu. Şu anda bir tek bende mi var? Oyun donuyor mu? Anlamadım gitti. Siz de görürsünüz zaten biraz sonra. Şöyle keselim. Bakın. Geriden geliyor. Sürekli donuyor. Acaba yine DDoS saldırıları başladı. O DDoS'çu amca vardı bir tane. Yayınlara bağlanıp e, server'ı şu dakikada kapatıyorum, şu bu dakikada kapatıyorum diye. İnşallah yine o amca bir açığını bulmamıştır diye düşünüyoruz arkadaşlar. Ama lag problemi devam ediyor gördüğünüz üzere. Yani char yatsa yok, yatması da umurumda değil de yani sağlıklı bir şekilde farm yapamıyoruz. Yani keşke sürekli yatsa olduğu yerde de ben de level düşürmeye çalışmasam sürekli. Ama gördüğünüz üzere sürekli olarak ee, bir şey var. Lag var, gecikme durumu var. İşte gidiyoruz basalım. Neyse arkadaşlar. Videoyu tekrar başlattığımda görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bir saatlik D T C farmımızın sonuna geldik. Çöp olarak pek bir şey atmadı bir saat içerisinde. Sadece sağ olsun Swordbreaker artı beş attı. Hazır basılmış hali. Aslında şu item de beni hep eskilere götürüyor. Knight Online'ın ilk çıktığı zamanlar ne değerli item. Artı yedileri, artı sekizleri falan vardı hatırlıyorsunuz. Eski oyuncular daha iyi bilir. Ne paralardı be. Şimdi yüzüne bakan yok değil mi? Her neyse, e, bir saatlik farmın sonunda yüz doksan altı tane görev materyali, Medal of the Leader, elli beş tane de, e, Fragment of Range. Bunu saymıyorum zaten. kırk yedi tane de Yonga Knight Skull attı ama, e, bunu çöpe atacağım. Çünkü pek bir işe yaramıyor, satamıyoruz. Onun haricinde bir saatte on dört adet Potion of Soul attı. Yani buradan pot düşme ihtimali çok düşük arkadaşlar. Ee, yani ben daha fazla bekliyordum aslında. En azından bir elli yüz tane bir saatte yaparız diye düşünüyordum ki Lamia'da daha fazla, e, kastık bu Potion of Soul'u. Onun haricinde altı tane olması lazım. iki, dört, altı tane de, e, kırdırmalık shell attı. Ben buranın kırdırmalık shell attığını bilmiyordum arkadaşlar. Belki altmış level özel bir şeydir. Yani bir saat içinde altı tane attı ve lag da vardı yani. Ara ara mola vermek zorunda kaldım lag'dan dolayı. Lag olmasına rağmen, e, ping olmasına rağmen altı tane, e, drop'umuzu aldık. Kırdırmalık shell'imizi. Bunu da şöyle değerlendirmek lazım. Aslında kırdırmalık shell olarak Uruk-hai'ye daha çok bırakıyoruz genelde. Ama Uruk-hai'de hiçbir saatte altı tane aldığımı görmedim. Yani göremedik daha doğrusu. dört tane, üç tane, bazen hiç atmıyor. Bazen, e, boost'la beraber atıyor. Bazen M S atıyor ama buran, buradan M S düşmedi. Onu da bilin. Buradan hiç M S alamadık. Ama altı tane shell drop'u aldık. Aslında burayı uzun soluklu çekip bir görmek istiyorum. Müsait bir zamanda bırakayım bunu olmadı. Ee, bir yirmi dört saatte neler attığını görmek istiyorum. Ortalama olarak slottan getirimiz R P R'lerle beraber, şu R P R'yi de yapayım hatta. Son R P R'mizi. üç ya da dördüncü R P R'm bu arada. Ee, video dakikası çok fazla uzamasın diye, e, onları almadım. Çıkanlar sabit olduğu için. Ee, sekiz yüz kırk altı K para kastık arkadaşlar. Toplamda üstümüzde hiç para yoktu. sekiz yüz kırk altı K para kastık. Kaç tane yaratık kestik ona da bakalım. Arşimentimizi açalım.
Şimdi biz slota girdiğimizde şu ana kadar kestiğimiz kırk dört, yani şu anda itibaren kestiğimiz kırk dört bin doksan, kırk dört bin dokuz yüz doksan altıymış arkadaşlar. Slota başlamadan önce kesilen mob sayısı kırk dört bin yedi yüz elli beş. Yani bir saatte biz iki yüz kırk bir adet D T C kestik. iki yüz kırk bir adet D T C kestik arkadaşlar. Toplamda harcadığımız rakam ise, e, bunların hepsi buradan gitti tabii ki. Üstümüzde kaç tane jump potu vardı? Kaç tane mana potu vardı? Onları da bir, bir üstümüze tekrardan alalım. Ne kadar bir getiri sağladığını net rakamları çıkaralım artık. seksen iki tane mana potumuz varmış. Yani şundan seksen iki tane vardı arkadaşlar. dört yüz yirmi bir K bunlar yaptı. Sandreas'tan alıyorum genelde. D C Sandreas'tan, D C Premium'umuz olduğu için daha uygun oradaki jump potları. yüz yirmi bir tane de jump potu var arkadaşlar. Gidelim bakalım oraya da. Kaç tane çıkacak. Bu para kurtarmaz gibi geliyor bize ama nasip kısmet. Kaç taneymiş jump potu? Bir daha bakalım. yüz yirmi bir adet jump potumuz varmış arkadaşlar. Yani sekiz tanesi burada. Yani kaç tane alacağız? Bir yüz on alsak yüz on üç alalım. yüz on üç aldığımızda dört yüz on beş K'da buradan gitti. Yani biz slota ilk başladığımız andaki gibi yaparsak çarımızı, e, elle döndük bu arada. Geniye farmımız yok. E, geniye masrafımız yok. yüz yirmi bir tane cam potu, seksen iki tane de normal potu aldığımda dokuz K para bırakmış oluyor arkadaşlar bana. Nakit parası bu. Onun haricinde altı tane kırdırmalık şelimiz var. Şu görev itemlerini tanesini yirmi K'dan falan çok rahat, e, satıcıya bile satarız arkadaşlar. Yani bir tek bunlar kaldı hesaplayacağımız. E, elli beş artı, e, yüz doksan altı desek iki yüz elli bir adet var. yirmi K'dan sattığını hesaplayacağım ben. iki yüz elli bir çarpı, e, yirmi K dediğimde beş M arkadaşlar. Yani bunları da satarsam bu slotun bana getirisi şu anda şunları satarsak eğer beş M. Onun haricinde bir getirisi yok arkadaşlar. Potion of Soul'ları da hesaplayalım isterseniz. Onları da on K'dan hesaplasan yüz kırk K para yapar. Baktığın zaman on dört tanesi yüz kırk K. Yani beş M yüz kırk K gibi bir para kasmış oluyoruz burada. E, çok mu? Aslında değil. E, bu görev itemleri de herkes tutup satamaz. Yani çarınız olması lazım. Yani tutup da D C Premium çalı, e, şey yapamazsın. Pazara bırakmak istemezsin yani saatlerce.
O yüzden şu ikisini ben ee, satarım muhtemelen. Çünkü yan bilgisayardan artık açar koyarız. Yapacak bir şey yok yani çarımızda. Ee, şunu basmak istiyorum ya. Sword Breaker artı yedi olursa takacağım elime anasını satayım. Şimdi shell'leri kırdıracağız. Yani en azından şu farmın sonunda shell'ler yüzümüzü güldürür diye düşünüyorum. Bir deko falan gelirse çok da mutlu olurum aslında. Ha şey, üstümüzde para yok arkadaşlar. Para alalım. Ya bu slotun getirisi iyi değil şu anda. Yani coins getirisi olarak iyi değil. E, beş K olduğuna bakmayın, beş K ama e, işte üstümüze aldığımız, yani ilk başladığımız ana döndüğümüz andan itibaren yaptığımda bu slotta sadece X kasmış oluyorum ben. Ama ben görev materyali kasacağım diyorsan güzel bir yer açıkçası. Yani görev materyali için güzel bir yer. Ben görev materyallerini satarım kardeşim, yaparım bu işi diyorsanız da yani bir saatte beş M gibi para kasmış oluyorum. yirmi K'dan ki bunlar elli K altmış K'dan çok rahat satılan ee, eşyalar. Görev materyalleri. Uruk-hai mi burası mı diyorsanız ya Uruk-hai'de geniye masrafınız var arkadaşlar. Daha burada geniye masrafınız yok. Başında durmanız gerekiyor. Tabii ki de Uruk-hai. Ama ben başında dururum kardeşim. Hani ee, kırdırmalık shell kasarım diyorsanız Uruk-hai'den daha iyi attığına inanıyorum açıkçası. Şimdi bir deko alıp da e, bir saatimizin ziyan olmadığını görmek istiyorum aslında. Ama öyle bir şey de mümkün değil galiba gördüğüm kadarıyla. Alt üstü bir tane deko istiyorum. Yani çok bir şey değil. dört yapayım. Neyse, teselli ödülü olarak da bir tane Weapon Ancient, bir tane de T S. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bizim de kaderimiz bu. Yani farm videosu çekiyorsan her zaman kar edeceksin diye bir şey yok. Zararına videolar çektiğimizde oluyor tabii ki. Hatta birçoğunun zararını çektiğimizde oluyor. Mesela bugün yaptığımız Cardinal Farm'ın o kadar da iyi değildi aslında. Geniye masrafı vesairesi, yani iki saat çarı orada tut. Gele gele sana ee, iki M para gelsin. Yani ha kar yapmışsın, ha zarar yapmışsın. Yani elektriği elektriği kattığın zaman boş boşuna orada durduğun anlamına gelir. Yani para falan kazanamazsın orada. Burası da aynı şekilde. Şansa bağlı bir e, upgrade noktası. Şundan bir tane bir tane alalım ya. Bir tane alalım, deneyelim bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Preview çekiyorum. <laughs> Sanki artı sekize item atacağız anasını satayım.
altmış bir atak iyiymiş. Bak bu itemi her zaman göremezsiniz arkadaşlar böyle upgrade yapan. Ve geçti. Şimdi bir tane daha alacağım ya. Bir tane daha zorlayacağım anasını satayım ya. Busla mı bassam? <laughs> Neyse. Ee, bir preview de şurada çekelim. Genelde bu kutuda geçiyor bende ama zannetmiyorum geçeceğini. Bu sefer altmış bir ataktan altmış yedi atağa yükseliyor. Hadi. Attım gitti. Yandı muhtemelen. Şansımız yokmuş arkadaşlar. Yani ortalama olarak bu slotta, e, görev materyallerini satarsak beş M gibi bir para kazanmış olduk arkadaşlar. Onun haricinde bir kazancı yok. Ne pot atıyor, ne M S attı, e, ne çöp item atıyor. Genelde şu ikisini atıyor arkadaşlar. beş K'da coins olarak atıyor. Şunları da satacağımız görev materyallerinin yerine koyalım. Yani farm yapılacak bir slot mu? Bence değil. Ama ben shell kırdırmayı seviyorum. Bir saatte altı tane shell iyi diyorsanız da buyurun deneyin derim yani. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ee, yeni bir farm videosuyla görüşmek üzere. Kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum aynı zamanda. Ee, şu anda Genieli Farm Serileri kanalı, e, büyümeye başladı. Abonelerimiz artmaya başladı. Ee, beş yüz aboneye ulaştığımızda bir çekiliş yapacağız arkadaşlar. Bu ilk beş yüz aboneye özel bir çekiliş olacak. beş yüz aboneye özel bir çekilişte on kişiye K C dağıtılacak arkadaşlar. on kişiye K C dağıtılacak. <clears throat> Eğer videoyu beğendiyseniz, e, abone olmayı unutmayın. İstediğiniz bir, e, merak ettiğiniz bir farm slotu varsa Eslant, Luferson, Maradon dahil, Worm kesin demeyin de, e, Maradon dahil bir farm slotu varsa, merak ettiğiniz bir slot varsa biz seve seve gider farmlarız, zarar ederiz. Ama o videoyu koyarız arkadaşlar oraya. Siz yeter ki yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hayırlı akşamlar.